Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam bir kış kurabiyesi hazırlayacağız ve çok uzun süre bayatlamayan bir kurabiye tarifi. Önce denedim, e, onayladım. Ondan sonra sizlerle paylaşmaya karar verdim. İçerisinde katı yağ yok. E, sadece bir çay bardağı sıvı yağ ile hazırlıyoruz. Dediğim gibi uzun süre bayatlamayan ve tam bir kış kurabiyesi oluyor. Bir çay bardağı sıvı yağını, bir çay bardağı pudra şekerini ve bir yumurtayı karıştırma kabıma ekliyorum. Pudra şekeri ekliyorum çünkü kurabiyenin dokusunu daha güzel yaptığını düşünüyorum ve toz şeker eklediğinizde çok iyi karıştırmak gerekiyor kurabiyelerin içerisinde. Ee, yoksa yayılmalar olabilir. Özellikle sıvı yağlı kurabiyeler için söylüyorum. Bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Bir de çay bardaklarım büyük gibi görünebilir ama dipleri kalın olduğu için e, hani büyük görünüyor. Yoksa kullandığım ölçü klasik ince belli e, çay bardağı ölçüsüdür. Sizi yanıltmasın. Güzelce karıştırdıktan sonra kuru malzemelerini eklemeye devam edebiliriz. Bir çay bardağı nişasta ekliyorum. E, genelde hamur işlerinde buğday kullanıyorum. E, böyle puding, krema yapacağım zaman da mısır nişastası kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı tarçın, bir vanilya ve bir tatlı kaşığı kabartma tozunu da ekliyorum. Yine malzeme listelerini açıklama e, kısmına ekleyeceğim. İlk etapta iki çay bardağı unu ekliyorum. Zaten bir çay bardağı da nişasta eklemiştik. E, sonrasını e, hamurun kıvamına göre ilave edeceğim. Birden eklemiyorum. Ortalama dört dört buçuk çay bardağı e, un alıyor. Ama içerisine havucu ekledikten sonra bir miktar hamurun kıvamı değişiyor, yumuşuyor, yapış yapış bir e, dokuya sahip oluyor. E, o yüzden hepsini unun eklemeyin. Benim gibi yarım yarım az az ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ceviz ekliyorum. Yarım çay bardağından biraz daha fazla. Bir büyük boy havuç ekliyorum. E, rendenin ince kısmıyla rendeledim. Ve e, rendem çok su çıkartmadığı için e, sulu olmadı. Ama baktınız ki havuç çok sulandı. E, biraz suyunu sıkabilirsiniz. Yoksa hamuru toparlamakta güçlük çekebilirsiniz. Göreceksiniz. E, elinizle yuvarladığınızda çatlama, e, dağılma yapmayan, e, tıpkı tereyağı veya e, kullandığımız o katı yağlı yaptığımız kurabiyelerin dokusunda oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. E, misketten birazcık daha büyük olacak şekilde ben bezeler yaptım ve e, yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine aldım. E, bu hamur gerçekten çok bereketli oluyor. yetmiş yedi tane kurabiye elde ettim. E, hamurunuzun büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişebilir. üç aşağı beş yukarı öyle söyleyeyim. E, sizler de böyle bir dolu e, kurabiye hazırlayabilirsiniz bu hamur malzemesiyle.
Kurabiyelerin son sıralarına yaklaştıkça e, fırını açmayı unutmayın. Alt üst ayarda e, yaklaşık yüz yetmiş derece ayarında pişirdim. Çok sıcak yapmadım birden kızarıp içleri çiğ kalmasın diye. Daha gevrek bir kurabiye istiyorsanız böyle yüz altmış yüz yetmiş derece arasında pişirirsiniz. Uzun süre pişirirseniz çok daha güzel gevrek oluyor. Biraz da fazla tuttuğum için fırında, e, gerçekten kıtır kıtır bir kurabiye dokusuna sahip oldu kurabiyeler. Ve, e, bir hafta sonrasında tekrar yediğimde kurabiyelerden tıpkı ilk günkü gibi kıyır kıyırdı. Bir haftada bayatlamayan kurabiye zaten uzun, e, süre dayanabilir. Böyle cam kavanoz ya da kurabiye kap-, kaplarınızın içerisinde, e, muhafaza edebilirsiniz. Pudra şekerine ve tarçına buladıktan sonra da bu işlemi yapabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla misafirlerinize kendiniz canınız tatlı bir şey çektiğinde çıkarıp, e, atıştırmalık olarak tüketebilirsiniz. Bittikçe yer-, yerine yenisini yapmak isteyeceğiniz muhteşem bir kurabiye oluyor ve dediğim gibi tam bir kış kurabiyesi. Pudra şekeri ve tarçın kalı-, karışımının içerisine kurabiyelerimizi atıyoruz ve güzelce her yerine gelecek şekilde buluyoruz. Kurabiyeler, e, iyice soğumaya başladıktan sonra bu işlemi yapalım ki, e, pudra şekeri sıcak kurabiyelerin üzerinde eriyebilir. İlk sıcaklığı çıkmış olsun yani kurabiyelerin. Tarçına buladıktan sonra birazcık daha yoğun tarçın ve pudra şekeri olmasını istediğim için, e, üzerine tekrardan ekliyorum. Bekledikçe karışsın, daha güzel bir hal alsın diye. Sonrasında da dediğim gibi kavanozların içerisine alabilirsiniz kurabiyelerinizi. Muhteşem bir kurabiye oluyor. Mutlaka deneyin. Ee, ve görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla tarifimi paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Deneyen arkadaşlarımdan da dilerseniz Instagram kayınvalidem ve ben hesabından da beni takip edebilir. Oraya görsellerini yollayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip kanalıma hala abone olmayan varsa, videolarımı da beğeniyorsanız sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Şöyle kurabiyenin içini ve dokusunu tekrar gösterip videomu sonlandıracağım. Kanalıma destek olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Yeni videolar ve yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.